Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tandır lezzetinde incik pişiriyorum. O kadar güzel oldu ki yumuşacık oldular. Lezzeti de şahane. Misafirleriniz için çok şık bir akşam yemeği olacaktır. Etin o lezzetli suyundan da pilav yaptım. Hadi şimdi yapılışını izleyelim. Ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz. İlk başta etleri mühürlemekle başlıyoruz. Ben birkaç tanesini mühürledim. Düdüklü tencereye aldım. Nar gibi kızardılar gördüğünüz gibi. Mühürleme işleminde bir tencerede kızgın yağda etleri altlı üstlü güzelce kızartıyoruz. Yağı çok kızgın olsun ki etler suyunu salmasın. En önemli püf noktası bu. Son incik de güzelce kızardı. Şimdi onu da diğerlerinin yanına düdüklü tencereye alıyorum. Sırada eti lezzetlendirme kısmı var. Bunun için kullandıklarım limon, soğan, sarımsak, karabiber, tuz ve defne yaprağı. Siz de etinizin miktarına göre bu oranları değiştirebilirsiniz. Ben üzerine bir bardak da su ekliyorum. Aslında su eklenmez ama benim ocağım biraz harlı yanıyor. Yanmalarını istemiyorum. Bir bardak su gayet de yeterli oldu. beş incik için bu süre çok yeterli oldu. Sizin et miktarınız daha azsa süreyi biraz kısaltmakta fayda var. bir saat on dakikanın sonunda tencerenin durumunu görüyorsunuz. Suyu çıkmış, çok lezzetli. Etler de gayet güzel pişmişler. Şimdi etleri bir tabağa alıp suyunu süzeceğim. Zaten lezzetini görünüşünden anlıyorsunuz. Lokum gibi oldular, nar gibi de kızarmışlar. Tam kıvamındalar. Ben şimdi bu suyu süzgeçten geçiriyorum. Soğanı, sarımsağı da süzgeçten geçireceğim. Limon dilimleri ve defne yaprağını önceden ayırıyorum. Gerçekten kaşık kaşık içmelik nefis bir su. Etler pişerken pirinci de ıslatmıştım. Hemen bu tandırın suyundan hiçbir şey eklemeden pilavını da hazırlıyorum ve sunuma geçiyorum. Yanında salatasıyla, çorbasıyla nefis bir akşam yemeği. Pilavım da çok güzel oldu. Etim de lokum gibi. Umarım denersiniz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.